Niyetinizin mükafatını alırsınız. Bir cami yaptırdım ama niçin? Bir çeşme yaptırdım ama niçin? Bir eser yazdım ama niçin? Bir program yaptım ama niçin? Akrabalarımı toplayıp bir ziyafet tertip ettim ama niçin? Kur'an'da Allah bize geçmişten hikayeler aktarır. Hadislerde Hz. Muhammed bize yaşanmış hikayeler anlatır. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında yaşanılan şeylerden biz daha sonra ibret dersleri çıkartırız. İnnemel a'mâlu bin niyet. Ameller niyetlere göredir. Şimdi hadisin vürudu, yani hadisin ortaya çıkmasının sebepleri arasında anlatılan bir hikaye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret buyurduklarında Müslümanlar Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Uzunca bir mesafe, gündüz müthiş sıcak, gece ayaz ve çölün vahşi hayvanları var. Ve arkada Mekke'nin uluları hicret edenleri yakalarlarsa ya öldürüyorlar ya çok ciddi işkenceler yapıyorlar, çok ciddi eziyet ediyorlar. Bir zat, ismini vermiyorlar, Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Fakat Mekke'de rahatı iyi. Kimse buna karışmıyor. İbadetlerini de yapabiliyor. Yani akrabaları var. Fakat Ümmü Kays isminde bir Müslüman kadın da evlenecekmiş Medine'de. Onunla evlenmek için niyeti o Ümmü Kays'la evlenmek. Mekke'den Medine'ye hicret ediyor. Şimdi gözüken şartlar tamamen aynı. Mekke, Medine, yakalansan öldürülürsün, işkence görürsün. Gündüz müthiş sıcak, gece vahşi hayvanlar, ayaz ve o da birkaç hafta süren saklana saklana hicretini tamamlıyor. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanından dökülen ameller niyetlere göredir. Kim Allah ve Resulü için hicret etmişse onun hicreti Allah ve Resulünedir. Kim evleneceği bir kadın için hicret etmişse onun hicreti de onadır. Muhacir Ümmü Kays diye ismi çıkıyor. Şimdi hadiseyi bugüne aldığımızda bir ameli ben niçin yapıyorum? Yani bir cami yaptırdım ama niçin? Bir çeşme yaptırdım ama niçin? Bir eser yazdım ama niçin? Bir program yaptım ama niçin? Akrabalarımı toplayıp bir ziyafet tertip ettim ama niçin? İşe giderken evden çıktım, işime gittim ama niçin? Çocuklarımı evin kapısından uğurladım, okullarına yolladım ama niçin? Yani niyet hayatımızın en önemli şeyi. Yani belki de imandan sonra gelen niyet. Bediüzzaman Hazretleri Isparta'da kendisini ziyarete gelen talebeleri var Isparta'nın köylerinden. Onlara diyor ki siz niye geldiniz? Ya diyor işte pazara gelecektik. Pazara geldik. Pazara gelmişken sen de ziyaret ettik.
Hocam, o diyor ki öyle yapmayın. Siz evden çıkarken niyet ettim Allah rızası için bir ihtiyarı ya da bir din alimi ziyarete diye niyet edin. Ziyaretinizi gerçekleştirin, yine pazarınıza da gidin. Niyetinizin mükafatını alırsınız. Onun için İmam-ı Rabbani gibi, Şah-ı Nakşibendi gibi büyük zatlar tashihi niyet edin derler. Niyetinizi sahihleştirin. Allah niyetimizi sahihleştirmekle bizi şerefyab eylesin. Amellerimizi de niyetlerimiz gibi halis, safi, samimi eylesin inşallah. Allah'a emanet olun efendim.